Merhaba arkadaşlar, Çocuk Edebiyatı üçüncü ünite özetleriyle karşınızdayım. üçüncü ünitemizin konu başlığı Çocuk Edebiyatının ortaya çıkışı, dünyadaki ve Türkiye'deki gelişimi. Modern anlamda bir çocuk edebiyatı Batı'da on sekizinci yüzyılda, bizde ise on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında başlamıştır. Çünkü sanayileşme, kentleşme ve uluslaşma süreçleri çocuğa bakışta değişimler yaratmış ve bu süreç bu edebiyat alanını gerekli kılmıştır. O nedenle ülkemizde meşrutiyetten önce çağdaş anlamda bir çocuk edebiyatından söz etmek pek olanaklı değildir. Dünya çocuk edebiyatı tarihine genel bir bakış. Bugün bizim anladığımız anlamdaki modern çocuk edebiyatı on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Batı'da başlamıştır. Genel edebiyat alanından çocuk edebiyatına uyarlanan ilk metinlerden bazıları Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'u, Cervantes'in Don Quixote'u, Jonathan Swift'in Gulliver'in Gezileridir. Daha sonraki süreçte masallar, destanlar çocuğa göreleştirilmiş ve çocuğun yararlanmasına sunulmuştur. on dokuzuncu yüzyılda çocuk ve gençlik edebiyatı saygın bir edebiyat alanı olarak gelişme göstermesinin yanında ideolojik ve dinsel yönelimlerinde ilgi alanı olmuştur. En dikkat çekici yanı ise aşırı öğretici yani didaktik kitapların burada kendine yer bulmuş olmasıdır. Çocuk edebiyatının oluşumunda çocuğa bakışta meydana gelen değişimin etkisi. Çocuk anlayışı. Çocuk feodal kültürde soyu devam ettirecek bir varlık olarak görülürken, aydınlanmanın bir sonucu olan ulus devletlerin ortaya çıkışının ardından ülkenin geleceğini sürdürecek varlık olarak algılanmıştır. Çocuğun edebiyattaki yeri. Çocuk genel olarak edebiyatta sıkıcı, dikkati çekmeye değmeyen bir nesne konumundadır. La Fontaine bile çocuktan küçümsemeyle söz eder. Çocuk toplumsal hayatta değer kazandıktan sonra edebiyatta da değer kazanabilmiştir. Kız ve erkek çocuklara yaklaşımlarda da farklılıklar vardır. Kız çocuklar karşılığında hiçbir şey kazanamayacakları, üstelik evlendirmek için drahoma ödemek zorunda oldukları bir yük olarak görülüyordu. Erkek çocuklar içinde de büyük olan değerliydi ve miras bütünüyle ona bırakılırdı. on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar kadınların gereğinden fazla eğitim almalarına çoğunlukla karşı çıkılmıştı. Fenelon kızların bilimsel merakını cinsel suçla eşdeğerli tutabilmiştir. on altıncı ve on yedinci yüzyılda çocukların eğitiminde yatılı okullar önemli bir yer tutar. Burjuvazi bilgiyi sosyal yükselme için bir araç gibi görür. Çünkü ancak bilgi sayesinde yüksek memuriyetler elde etmek mümkündür.
Manastıra eğitime gönderilen genç kız, eve döndüğünde ailenin tek düşündüğü şey onu bir an önce evlendirip ondan kurtulmaktı. Başlangıçta süt anneye gönderilerek uzaklaştırılan çocuk, buluğ çağında da yatılı okula yollanarak uzak tutulmakta ve geri döndüğünde ise anne baba sevgisini tanımadan evlendirilmektedir. Çocuğun edebiyatta yer alışı. Aydınlanma ve sanayileşmenin başladığı on sekizinci yüzyıla kadar ortak edebiyat olarak sözlü yazının temelini oluşturan masalların önemli bir yer tuttuğu görülür. İkinci ünitemizin değerlendirme sorularında on sekizinci yüzyıla kadar ortak yazın olarak sözlü yazının temelini hangisi oluşturmuştur şeklinde bu masal sorulmuştu. Orta çağda çocuklar ve yetişkinler aynı oyunları oynarken, aynı oyuncaklara sahipken ve aynı masalları dinlerken aydınlanma dönemiyle birlikte bunlar ayrılmaya başlamıştır. Bu ayrımın tohumları matbaanın icadı ile birlikte atılmıştır. Tarihsel süreçte çocuk edebiyatı. İlk olarak on sekizinci yüzyıl çocuk edebiyatı. Çocuk edebiyatı bir gereksinme olarak ortaya çıkmış ve alandaki bütün boşluğu yetişkin edebiyatının çocuğa göreleştirilmesi, yani çocuğa indirgenmesi yoluyla giderilmeye çalışılmıştır. bin yedi yüz on dokuz yılında yayımlanan cesaretle ve tekniğe hükmederek dünyaya egemen olunabileceğini, insana duyulan inancı vurgulayan Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe romanı, bin yedi yüz yirmi altı yılında yayımlanan Kısır Mücadeleler ve Hoşgörüsüzlüğün getirdiği deneyimleri, insan hırsının boşluğunu, sonunda geriye umutsuzluk ve yalnızlığın kaldığını ortaya koyan Jonathan Swift'in Gulliver romanı, çocuk edebiyatının başlangıç kitapları olarak algılanabilir. Çocuk edebiyatının bu iki kitapla başlaması, batıdaki aydınlanma sürecinin yansıması olarak algılanabilir. Bu dönemde Ezop masalları, Cervantes'in Don Quixote'u, Charles Perrault'un bin altı yüz elli dörtten itibaren derleyip yazdığı Uyuyan Güzel, Kırmızı Başlıklı Kız, Çizmeli Kedi, Kül Kedisi gibi yapıtların yanında çocuğu okuma gereksinmesini karşılayan başka kitap ve dergiler basılmıştır. on dokuzuncu yüzyıl çocuk edebiyatı. on dokuzuncu yüzyıl aydınlanma ve sanayileşmenin yanında sömürgeciliğin de geliştiği ve buna bağlı olarak bilimsel gelişmenin hızlandığı bir yüzyıldır. Bilimsel gelişmeyi ve ona yönelimi güçlendirecek metinlerin başında Jules Verne'nin yazdığı romanlar gelir. Bu romanlar çocukların düş dünyasını geliştirmesinin yanı sıra onları bilime yönlendiren yapıtlardır. Ünite sonu değerlendirme sorularında Jules Verne'ye yer verilmiş arkadaşlar.
Yapıtlarının başlıcaları Balonla Beş Hafta, Dünyanın Merkezine Yolculuk, Ay'a Yolculuk, Kaptan Grant'ın Çocukları, seksen Günde Devri Alem, Denizler Altında yirmi Bin Fersah, iki Yıl Okul Tatili, Verne'nin kitapları çocuğu bilime yönlendirme işlevini yerine getirirken, Carlo Collodi'nin Pinokyo'su, aydınlanmanın eğitim anlayışını fantastik bir kurgu olarak çocuğun dünyasına sokar. yirminci yüzyıl çocuk edebiyatı. Savaş öncesi çocuk edebiyatı. Bu dönemi yansıtan kitaplardan bazılarına yer verilmiş. Enid Mary'nin Afacan Beşler, Gizli Yediler, Yaramaz Kızlar gibi serileri, Alice Harikalar Diyarında, Define Adası, Tom Sawyer, Küçük Prenses, Ezop Masalları, Andersen Masalları, Grimm Masalları. Savaş sonrası yalnız ve sokakta kalan çocuklar annesizlik, babasızlık ya da kimsesizlik gibi sorunlarıyla edebiyata yansımış ve bu sorunları yaşayan çocuklar metnin öznesi konumuna gelmişlerdir. Buna değinen en önemli yapıtların başında Exupéry'nin Küçük Prens'i gelir. İkinci Dünya Savaşı sonrası Batı'da bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çocuk ve gençlik edebiyatında meydana gelen anlayış değişimleri. bin dokuz yüz altmışlı yılların ikinci yarısından itibaren çocuk ve gençlik edebiyatı kavramı içerisinde eleştirel yeni bir düşünce harekete geçer ve bu düşünce iyi kitabı sorgulama sürecini başlatır. Bu tepki sürecinin öncülüğünü yapan ve biçimlendiren bin dokuz yüz altmış sekiz Muhalif Öğrenci Hareketi'dir. altmış sekiz hareketi temelde var olan eğitim politikasına karşı çıkar. Eğitim politikasına dönük eleştiri aynı zamanda yazın eleştirisiyle de politik ve sosyolojik düzlemde bir kesişme noktası oluşturur. Bu süreçte yeni yönelimler çocuk ve gençlik edebiyatının da ele alınmasını sağlar ve çocuk edebiyatı kuramında bu edebiyatı politik, sosyolojik ve işlevsel açıdan çözümleyen bir edebiyat kavramı oluşmaya başlar. Erich Kästner, çocuk gerçekliğini edebiyata taşıyan ilk yazarlardan biridir. Çocuğu sunduğu, çocuğa sunduğu dünya yetişkinlerden soyutlanmış ancak gerçekçi ve akılcı bir temelde oluşur. Şiirlerinde sosyal eleştirilerin yanı sıra çocuğa bakışını görmek olanaklıdır. Roald Dahl'ın kitapları toplumsal eleştirilerle doludur. Kitaplarında da çocuk bir değer olarak naif biçimde yerini alır. altmış sekiz kuşağının önemli temsilcilerinden biri olan Christine Nöstlinger da çocuk edebiyatında önemli yeri olan bir yazardır. altmış sekiz hareketinin etkisi bağlamında çocuk ve gençlik edebiyatına yeni bir bakış açısı getirmiştir. Kitaplarında orta halli ailelerin çocuklarının yaşamını gerçekçi bir biçimde yansıtan Nöstlinger, aile ve eğitim kurumlarına yönelik eleştirilerini yapıtlarında belirgin bir biçimde ortaya koymuştur.
Çocuk edebiyatı dilsel, estetik, düşünsel, kültürel gelişmeleri sağlayan bir alan olmasının yanında kültürel bir köprü oluşturmasıyla da anlam kazanmıştır. Burası da ünite sonu değerlendirme sorularında sorulmuş. Çocuk edebiyatı dilsel, estetik, düşünsel, kültürel gelişmeleri sağlayan bir alan olmasının yanında kültürel bir köprü oluşturmasıyla da anlam kazanmıştır. Türkiye'de çocuk edebiyatı. Tanzimat dönemi Türk Çocuk Edebiyatı, Meşrutiyet dönemi Türk Çocuk Edebiyatı, Cumhuriyet dönemi Türk Çocuk Edebiyatı ve bin dokuz yüz altmıştan günümüze Türk Çocuk Edebiyatı olarak dört kısma ayrılmış. Tanzimat dönemi Türk Çocuk Edebiyatı. Bizde on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar çocuk edebiyatına dönük çalışmalar görülmemektedir. Bizde çocuğa seslenen ilk yapıt, Nabi'nin Tanzimat'tan önce yazdığı Hayriye adlı mesnevisiyle bin sekiz yüz otuz yedi yılında Mısır'da yayınlanan Sümbülzade Vehbi'nin Lütfiye isimli Nasihatler kitabıdır. Ancak batılılaşma çabalarının başladığı Tanzimat döneminde çocuğa dönük bakış açıları da değişmeye başlar. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yayınlanan Mümeyyiz dergisinde o dönemin çocuğa bakış açısını yansıtan ilginç örnekleri yer alır. Çocuklara kitap okumaları, kendilerini geliştirmeleri ve başka milletlerin çocuklarından geri kalmamaları öğütlenmiştir bu Mümeyyiz dergisinde. Bilgi, disiplin, eğitim övülmüş, çocuğa dayak atılması eleştirilmiş, daha önemlisi kız çocuklarının okuması teşvik edilmiştir. Robinson Crusoe ve Gulliver'ın çocuk edebiyatı alanında çevrilen ilk romanlar olması, Batı'daki aydınlanma sürecinin çeviri yoluyla bize yansıtılması, Jules Verne'nin kitaplarının çevrilmesi de çocuğu bilime yöneltme çabası olarak düşünülebilir. Kısaca bu dönemde bizim çocuk edebiyatımız olmadığı için çeviri çocuk edebiyatı önemli bir yer tutmaktadır. Cumhuriyet dönemi Türk Çocuk Edebiyatı. Tanzimat ve Meşrutiyet dönemlerinde yerli çocuk edebiyatının gelişmesinden söz etmek oldukça zordur. Bu dönemlerde edebiyattaki bu boşluk çeviri yoluyla doldurulmuştur. Bu dönemlerin önde gelen çevirmenleri sonraki dönemin önde gelen yazarları olmuşlardır. Yerli çocuk edebiyatı güçlü bir şekilde gelişememiş, çevirinin egemenliğinde kalmış ve klasiklerin üstünlüğüyle sürmüştür.
Nimet Rakım Çalapala, Cahit Uçuk Oğuz Tansel çocuklar için yazdıkları kitaplarıyla Naki Tezel, Eflatun Cem Güney, Pertev Nail Boratav yaptıkları masal derlemeleriyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu alandaki boşlukları doldurmaya çalışmışlardır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kitaplar çoğunlukla ulus bilinci yaratmak için hazırlanmıştır. bin dokuz yüz altmışlardan günümüze Türk Çocuk Edebiyatı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çocuk edebiyatında iki ayrı akım kendini göstermeye başlar. Sol çocuk edebiyatı ve tüketim toplumu yaratmaya dönük çocuk edebiyatı akımları görünür olmaya başlar. Bunların en başta geleni Kemalettin Tuğcu'dur. Tuğcu, acıma duygusunu kışkırtan bir yazar olarak eleştirilmiş. Ancak döneminde en çok okunan yazarların başında gelmiştir. Üçüncü ünitemizin konuları da bu kadar. Ünite sonu değerlendirme sorularımıza geçebiliriz. Çocuk edebiyatı hangi gelişmeleri sağlayan bir alan olarak tanımlanmaktadır? Dilsel, estetik, düşünsel, kültürel gelişmeleri sağlayan bir alan olarak tanımlandığı için E şıkkı hepsi. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra çocuk edebiyatının temel anlayışını oluşturmaya başlamıştır? Çocuk bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra edebiyatın öznesi olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi antik çağ ve orta çağdaki çocuk anlayışını yansıtmaz? Antik çağda ve orta çağda çocuk kurtulması gereken bir varlıktır, günah ürünüdür, hastalıkları tedavi edilmez. Çocukluk yedi yaşında biter ve yetişkinler dünyasına girer. O yüzden A şıkkı çocuk bir değerdir anlayışı yer almaz. Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyıl çocuk edebiyatında yer almaz? Küçük Prens. Aşağıdaki yazarlardan hangisi on dokuzuncu yüzyıl çocuk edebiyatında bilim kurgu romanlarının öncülüğünü yapmıştır? Jules Verne demiştik bunu da. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılın ilk yarısında dünya çocuk edebiyatını etkileyen temel anlayışı göstermez? Çocuğa kendi gerçekliğine göre davranmak gerekir. Böyle bir anlayış yoktur. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat'tan önce çocuğa seslenen ilk yapıt olarak kabul edilmektedir? Nabi'nin yazdığı Hayriye adlı mesnevi. Türkiye'de çocuk edebiyatı ulusal, düz-, ulusal düzeyde gerçek anlamıyla ne zaman ele alınmıştır? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ele alınmıştır.
Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında çocuk edebiyatına katkıda bulunan yazarlardan biri değildir? Namık Kemal bu yazarlardan bir tanesi değildir. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tanzimat döneminde yerli çocuk edebiyatı gelişmediği için bu şıkkımız yanlıştır.